E, tarımda biliyorsunuz ciddi miktarda su kullanıyoruz biz. Yani kullandığımız suyun yaklaşık olarak dörtte üçünü tarım sektöründe kullanıyoruz ülkemizde sulamada. Bu sulama ihtiyacımız acaba gelecekte artar mı, artmaz mı? Çünkü sulama ihtiyacı o bitkilerin ihtiyacı olan su tüketimlerinin artmasıyla alakalı. Yani su, siz daha fazla su içmek isterseniz onu, o suyu sağlamanız lazım. Biliyorsunuz ülkemiz zaten tarımsal kuraklığı her yıl yaşayan bir ülke. E, diyeceksiniz ki neden tarımsal kuraklık yaşıyoruz? E biz e, suluyoruz. Biliyorsunuz yaklaşık olarak yedi milyon hektar civarında arazi bugün günümüzde suluyoruz. Bunun sebebi tarımsal kuraklıktır. Yani e, bitkinin su ihtiyacını yağışlarımızın e, miktar ve dağılımı karşılamıyor. E, bu problem önümüzdeki yıllarda nasıl değişecek, iklim değişiminden nasıl etkilenecek, e, onu incelemeye çalıştık. Bir master öğrencimin, yüksek lisans öğrencimin Muhammed Azlak isimli bir öğrencimin yapmış olduğu bir çalışmaydı bu. Dünyada kullanılan farklı buharlaşma hesaplama denklemlerini, eşitliklerini Trakya'da kullandık. İklim değişiminin farklı senaryolarla, iki farklı senaryoyla gelecekte, yakın da gelecekte iki bin kırklara kadar nasıl değişebileceğini analiz etmeye çalıştık. Arkadaşımızın yaptığı çalışmada da genel olarak söylüyorum üç il için yüzde on ile on beş civarında iki bin kırk yılına kadar burada tarımsal amaçlı, yani bitkileri sulamak amaçlı e, su ihtiyacının daha da artabileceğini buharlaşmadan dolayı bunu tespit etmiş e, durumdayız. Sonuç olarak şunu söylemek lazım. Önümüzdeki yıllarda değişen bu iklimin tarıma yapacağı olumsuz etkilerden bir tanesi de ne yazık ki sulama için gerekli olan su ihtiyaçlarının daha da artması şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu da tabii kuraklığın bir sonucu olarak gözüküyor. Şimdi efendim tabii yapılması gerekenler belli. İl bazında yapılacaklar var. Bir de tabii sizin hangi ürünleri orada yetiştiriyorsanız, biz bu bölgede üç tane bitki üzerinde ama onların belli kültür tiplerine çalıştık. E, o, e, buralarda daha detaylı çalışmalar yapmak lazım. Öncelikle her ilde bu iklim değişiminin hangi risklere neden olacağını tespit etmek gerekiyor. Kuraklıktan, yani bu, madem daha fazla su kullanacağız, e, o zaman karşımıza şu problem çıkıyor. Biliyorsunuz sulamada kullanılan suyun büyük bir kısmı yüzey sulama yöntemleriyle yapılıyor. Yani böyle karık sulama vesaire, salma sulamalar filan. E, basınçlı sulama sistemleriyle yapılan sulamaların sayısı e, bir e, alan olarak daha az yüzde olarak. E, ve o zaman ne yapacaksınız? Sizin bu çok bilinen bir şeydir. Bu salma sulama dediğimiz daha fazla buharlaşmaya neden olan, daha fazla su harcadığımız bu sulama yönteminden uzaklaşacaksınız. Sizin geçeceğiniz yol basınçlı sulama sistemleri, yağmurlama veya damla sulamaya doğru gideceksiniz. Ama bunu söylemek kolay.
Bunlar için üreticiye mali destekler sağlamanız gerekiyor. Tabii bunların dışında e, toprakta su olup olmadığını takip etmek gerekiyor. Topraktaki suyun olup olmadığını tabii kurumlar bir takım bilgiler verebilirler ama çiftçilerin tarlaları bu alanların içerisinde olmayabilir veya farklı topraklarda olabilirler, bitkileri farklı olabilir. Dolayısıyla çiftçilerin de toprağın nemini ölçmesi, takip etmesi gerekiyor. Bunun için de üreticilerin bu sistemleri, ölçümleri yapabilecek basit, basit de olsa bazı cihazlarla e, ekonomik olarak desteklenmesi lazım ki ona göre sulama yapabilsinler. Yani toprakta su varsa yeteri kadar sulama yapmasınlar. Nerede sulamayı durduracaklarını bilsinler. Yani teknik olarak desteğe ihtiyacı var e, üreticilerimizin. Bu bütün bunların dışında sadece tarım alanında değil. E, e tabii e, bitki su tüketimi az olan bitki çeşitlerine doğru e, e, de kaçmak zorunda kalabilirler. Onu da düşünmek gerekir önlem olarak. E, diğer bir şey de e, özellikle bizim E, su depoladığımız barajlardır, e, göllerdir, göletlerdir. E, buralardaki buharlaşmaları e, azaltmamız gerekiyor. Bitkilerin su ihtiyaçlarının olup olmadığı, toprakta suyun yeterli olup olmadığının ölçülmeye başlaması lazım. Üreticiler tarafından takip edilmesi lazım ki e, sulama için doğru zamanı ve doğru miktarı tespit edebilelim. Tarım diğer alanlara benzemez. Tarım dinamik bir ortamdır. Ee, ve e, her zaman böyle toplam miktarlarla bakarak bir tarımda bir karar veremezsiniz. Yani bu yıl şu kadar yağış düştü, bu verim düştü filan demeniz mümkün değil tarım alanında. Ve bu, bu nedenle dünyada e, uzun yıllardır son derece önemli olan tarımsal meteoroloji diye bir bilim dalı var dünyada. Bu bizim ülkemizde yeterli düzeyde yay, yay, yaygınlaşmadı. Ben otuz senedir bu alanda çalışan, doğrudan bu konuda, sadece bu konularda çalışan biri olarak söylüyorum ki son derece önemli bir bilim dalıdır. Tarım da dikkat ederseniz en fazla hava olaylarından etkileniyor. Son yıllarda artan bu aşırı hava olayları özellikle dikkat çekiyor ama bunlar yıllardır var. Dolayısıyla tarımı hava şartlarının, yani meteorolojik faktörlerin nasıl etkilediği veya ve veya tarımın bu iklim değişimini nasıl etkilediği konusunun ülkemizde daha fazla çalışılması gerekiyor. Bu konuda bizim bir, bir sorunumuz yok. Biz uluslararası alanda da çalışıyoruz. Ülkemizde daha fazla bu konuda çalışma yapmaya hazırız.